Ben Emir.
Pizzacım.
Bugün sizlerle Swing Spider oynuyoruz. Bu oyun çok güzel. Kardeşim şu an Roblox oynuyor ama o parkur oynuyor. Arkadaşlar ben bunu oynuyordum eskiden. Çok güzel. Mesela şurada kostüm var. Bak arkadaşlar gelin şimdi. Ben şurada bir A atayım.
Geçtim. Geçtim.
Hı.
Okları geçtim.
Arkadaşlar mesela ikili A var. Anam dur lan. Hı.
Ne yapacağız?
Hı. Anam biraz hızlı.
Bu ne lan?
Arkadaşlar oyun bayağı bir hızlı. Örümcek adam olduğunuzda hızınızı kontrol ediyor. İyi, ben çok saçma tırmandım.
Ne?
Arkadaşlar çok saçma tırmanıyor. Bu çok. Bakın burada siyah örümcek adamın kostümü var.
Ne? Geçiyorum.
Ama ben gerçek örümcek adamın kostümünü bulamadım. O nerede bilmiyorum. Siz yorumlara yazıp siz bana söylersiniz nerede olduğunu.
Deli. Yorumları yaz. Bak ben kılıç aldım.
Niye alamadım? Arkadaşlar niye alamadım? Lan!
Geçtim.
Bakayım acaba burada başka bir var mı?
Hayır ya.
Lan!
Yeşil niye geçtim?
Hı.
Bundan mı başlıyor?
Arkadaşlar bu oyun çok güzel.
Abo.
Woohoo! Woohoo! Spider-Man, Spider-Man. El konusu kutarkına.
Ne yapacağım?
Kılarsını, kışanını, fattarını, stopde, stade, kıtasını onu.
Ya bu ne? Gidiyorum.
Arkadaşlar ben böyle kalacağım. Arkadaşlar takla atarım mı?
Beni takip ediyor bu kız.
Elif. Ben örümcek adam oldum ya.
Çok basit. İki dakika geçecek bir yol.
Hadi.
Hem bak kaç tane parkuru geçiyorum sende. Oy.
Selam çıkar bebek, ben burada.
Oğlum buraya herkes geçer.
Şimdi
Kim geçemez? Baba.
Sessiz olun.
Baba.
Baba benim.
Aldım. Ha ha biri düştü.